Evet arkadaşlar, e, depoda olması sebebiyle videomuz ani duraklamaya gitti. İkinci bölümde devam ediyoruz. Butterfree sıfır durumda. Alakazam. Güzel. Kabutops. Hypno. Hmm, sıfır gibi çok iyi. Golbat. Sıfır yine. Kakuna. İyi durumda. Dewgong. Omastar. Taso üç çok güzel bir taso. Kingler. Gene çok iyi durumda, sıfır gibi. Wartortle çok iyi durumda gene. Porygon. Gene çok iyi durumda. Evet. Memoli. Evet. Marill. Jet Taso. Venusaur Taso iki çok iyi durumda. Moltres. Biraz hızlı geçeceğim bunları. Çünkü aşırı var. Haunter. Marowak. Hitmonlee. Parasect. Wizardmon. Çitler açılmış. Graveler. Machoke. Hemen arkasından Seel. Victreebel. Vaporeon. Shuckle. Arcanine. Seadra. Vulpix. Bu ne? Sultan Mortal Kombat tasosu on dört numara. Memoli. Gene farklı Memoli tasoları. Evet. Devam ediyoruz. Yokomon. Devimon. Clefairy. Weepinbell. Nidorino. Kabuto. Shellder. Lanturn. Pineco. Nidorino. Tsunomon. Evet. Marowak. Memoli. Onix. Ekans. Zubat. Psyduck. Squirtle ve Pikachu'nun evrimleri. Evet. Memoli. Whamon. Hemen arkasında Lilimon. Patamon. Blissey. Gloom. Bu Gloom T V tasosunda şöyle bir özellik var. İki şekilde basılmış. Birinde gözleri açık, ikincisinde gözleri kapalı. Coolfish. Tangela buradan.
Bu ne? Monokromon, Lapras, Tauros, Ditto, Slowbro, Sandslash, Electrode, Golem. iki yüz bin kişiye Yoyota kazandınız tasosu. Dratini evrimleri, Bellossom, Tudo, Rapidash, Sukamon, Yeezy, Alakazam, Sahte Taso, Poliwhirl, Weezing, Rhydon, Arbok, Pinsir, Goldeen, Koffing, Gligar, Lugia. Evet, Marvel tasosu, plastik.